Bizimle kal. Kızlar bakın, en çok çalışan ve en havalı çizimi yapan kişi bu en güzel tacı alacak. Bu arada kraliçenin kafasından çıkarılmış. Ama çizim yapmak için sadece bir dakikanız var ve zamanınız başladı. Sanırım bu taçla çok güzel görüneceğim. Pahalı taşlar bana yakışır. Hem de çok iyi çiziyorum. Tüm çocukluğumun sanat okuluna gitmesi boşuna değildi. İyi çıkıyor ama belli ki bir şey eksik. Mücadele eklemeliyiz. Hemen döneceğim. Nereye gidiyor? Tam olarak ihtiyacım olan şey bu. Büyük altın külçe. Bu kadar uzun süredir Minecraft oynamam boşuna değilmiş. Oyun becerilerim bana işime yaradı. Ve içinde çok fazla taş var. Olabildiğince daha çok parıltıya ihtiyacım var. Peki resim yapabilmeyenler ne yapacak? Ama yine de tacı isteyenler. Hayır, bu hiç iyi değil. Benim resim korkunç resmen. Ama iyi bir fikrim var. Eğer bu kraliçenin tacı ise o zaman bir sürü kez çalınmış. Neden ben de çalmasam? Kımıldama! Polis! Burada bir hırsız var. Tacı çalmaya çalışıyor. Bu arada çok pahalı. Çıkar şu maskeyi hırsız. Sadece benim. Kavga etmeyin lütfen. Yemin etmeyeceğim. Ama kollarını kelepçelere sınırlamak iyi olur. Daha güvenli olacak. Of ya, şimdi kesinlikle kazanamayacağım. Bu tacı onun elinden nasıl alacağımı şimdi hayal ediyorum. Sonra beraber dans edeceğiz. Ve gerçek sevgili gibi olacağız. Sunucu, sizi çok seviyorum. Bu tacı üstüme takın. Ben yine buradayım. Emma hayalini kurarken ve Vivian çaldığı sürece bu taşları çıkardım. En gerçek işi yaptım. Kızlar, artık bitirmemiz gerekiyor. Zamanınız doldu. Ne yazdığınızı gösterin. Bakın, bayılacaksınız. Çok uzun süre çalıştım. Emma neden beni duymuyor? Hey, çizimini göster. Ay kusura bakmayın, biraz dalmışım. Siz resim yaparken çok kötü bir şey oldu. Vivian neredeyse hapse girecekti. Bu yüzden yarışmadan uzaklaştırılmış. Peki diğerleri ne çizildi? Vay canına Emma, çok memnun oldum. Daha önce hiç çizim almadım. Teşekkürler. Taç hiç de benzemiyor. Ama kesinlikle seni arayacağım. Vay canına, ama Julie'nin işi hayranlık uyandırıyor. Orijinaline çok benziyor. Sanırım bugün kazanan sensin Julie. Bu çok açık. Yaşasın, biliyordum. Tacımı bana verin. Kazma ile o kadar uzun süre taşındım ki herkesin ne kadar havalı olduğumu unuttum. Bu parlak balonu almak ister misiniz? Tabii. O zaman çizmeye başlayın. Çünkü zamanınız çoktan başladı. Bu sefer kalemle çizeceğim.
Ama bu benim ihtiyacım olan şey değil. Sorun değil. Zaten harika bir fikrim var. Kalemlerle kesinlikle o kadar güzel çizemeyeceğim. Ama sakızla ve payetlerle çok güzel bir şey yapacağım. Ne olacak? Küçük bir el işi. Küçük ama çok güzel. İşte bu harika. Diğerleri ne yapıyor da? Özellikle rahatsız etmemeye karar verdim ve sadece güzel bir çizim yapmaya karar verdim. Şimdilik çok iyi oluyor. Ve tam olarak planladığım gibi. Hey, bu kağıtlar nereden çıktı? Vivian? Ne istiyorsun? Rahatsız etmeyin beni. Yaratıcı bir kriz yaşıyorum. Hiçbir şey çizemiyorum. Artık yapabileceğimi bilmiyorum. Ama topu gerçekten istiyorum. Tabii ya, balon. Eğer onu çizemiyorsam kendimkini şişirmem gerekiyor. Bunu önceden düşünmeliydim. Sanırım sunum yapan kişi benim işim ile gerçek top arasındaki farkı görmeyecek bile. Resmin tamamlanması kaldı sadece. Evet, böyle. Kahretsin! Kazanma umutlarım bu top gibi patladı. <laughs> Şanssızlık, kaybettin. Ama Julie ile yapacağım. Hala kazanabilir. Tabii ya, Vivian'ın yaptığı gibi işi patlatmak gerekiyor. Zaman doldu, resimleri gösterin. Ama işin bitmesi gerekiyor. İşte böyle. Hey, kahretsin. Her şeyi mahvettin. Pekala, elinizde ne var Vivian? Zaten ikinci işin hiçbir işe yaramaz. Emma da oldu. Çok güzel değil ama. Ve en önemlisi onlar çok gerçekti. Like. Evet Julie, ben sana hayal kırıklığına uğradım. Çok güzel bir tacın vardı ama bu top hiç iyi değil. Böylece kazanan Emma oldu. Tebrikler. Yaşasın. Bu balonu gerçekten çok istiyordum. O çok güzel. Ve aynı zamanda çok büyük. Hatta bayağı. Aa, kurtarın beni. Bu balon beni alıyor. Dur, gitme. Peki ne yapalım? İkimiz oynamak zorundayız. Burası ne kadar korkunç, çok yüksek. Ayrıca burası çok güzel. Daha önce hiç böyle bir tür olmadım. Aa! Hey, yardım edin. 5 dakika, uçuş iyiydi. Bu sevimli bir minyon şeklinde bu pamuk şekeri denemek istiyor musunuz? Sizi temin ederim ki sadece inanılmaz değil, çok lezzetli. Çok istiyoruz. O zaman fırçalarınızı çabuk alın ve çizmeye başlayın. Fazla zamanınız yok. Ve o başladı. Peki ne yapacağım? Resim için renkleri nasıl seçmeliyim? Geri kalanlar zaten hedefe ulaşmak için yarım yoldalar ama ben hala başlamadım. Tabii ya, bir fikrim var. Eğer daha lezzetli bir şeyle boyayabilirsem neden boyaya ihtiyacım olsun?
Bu tam gereken. Şeker karamele dönüşecek ve sarı renkte olacak. Yani bu sadece mükemmel. Karamelin sarı olacağına emin misin? Tabii eminim. Kahretsin. Hayır, emin değilim. Kahverengiye dönüştü. Ben söylemiştim. Şimdi asıl önemli olan çizimimi bozmamam. Julia'nın gibi. Ama işimi daha gerçekçi hale getirmek için acilen bir yere gitmem gerekiyor. Hemen döneceğim. Nereye gitti? Aa, ne fark eder? Hiçbir şey pamuğu bandaj kadar havalı bir şekilde tasvir edemez. Bence harika bir çizim yapabilirim. Sunum yapan kişi orijinalden bir ayırt edemez ve kesinlikle denemek isteyecek. Evet.
What?
Sonunda güzel bir çizimim oldu. Ben de çizemediğimizi sanıyordum. Şimdi zafer kesinlikle cebimde. Aa, eğer bu Emma her şeyimi mahvetmezse tabii. Onun çizimleri o kadar da kötü değil. Ne yapacağım? Tabii ya, sadece Emma'nın çizimi mahvetmeliyim. Kırmızı biber bu konuda bana yardımcı olacak. Kızlar, ateş var, kaçın. Ne yaptın sen? Neden bu biberi yedin? Sen deli misin? İstemeden oldu, affet beni. Şimdi zafer kesinlikle cebimde. Nasılsınız orada? Hayatta mısınız? Ve zamanınız çoktan bitti. O yüzden acele edin. Orada ne çizdiniz? Julie, bu bok da ne böyle? Hayır, hiçbir yere gitmez. Bu kaka değil, tatlı karamel. Umurumda değil. Emma çizimler ne oldu? Neden hepsi kömür içinde? Benim odam değil. Hepsi. Umurumda değil. Neden bu kadar korkunç işleriniz var? Vivian'ın da bir çeşit lekesi var biliyor musunuz? Ben size bunu vermeyeceğim. Boyalara boyamak istemiyor musunuz? O zaman pamuk ben yerim. İşte böyle. Hey! Ya biz?
Goodbye. No, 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 please.
Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp ve güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Wow!
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim. Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
What?
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı. Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın. Hayır, resim normal olmalı. Ya benimki nasıl? Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun. Nasıl ama? Bu bizim hediyemizdi. Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin? Tamam. Ya dokunmasana, delirdin mi sen? Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı. Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki? Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık. Iy. Resim için bir dakikanız var. Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için. Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum. Andy, affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
What? Uh-oh!
Ay, bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim. Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun? Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçimmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu. Çocuklar zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak. Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim.
Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek. Ama balıktan nefret ederim.
Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie. Jane sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman 3D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama bence başarırım. Nasıl da güzel oldu. 3D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Cool!
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor. Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, 3D kalemi çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin. Seve seve. Erkek elbise yapıyor. Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil. Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede? Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü. Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç. Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın. Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız. Böyle bir tacı çok isterim. Evet Jane, taç sana çok yakışır. Baksanıza kumru çiftmiş. Zamanınız çoktan başladı. Acele edin. Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Oh my God!
Ben onu hiç kullanamıyorum. Ama bence resim çok da güzel olabilir. Andy, güzel resim yapmak için sen de ruj al. Yardımı için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Hapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun. Hey! Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Nasıl da çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
<gasps> Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi.